Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendiliğinden olan bir deney yapacağım ama güzel olacak.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Malzemelerin neler?
Balon,
Evet.
karbonat, cam şişe, karbonat.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi döküyoruz.
Hadi bakalım.
Az kalmış ama.
Cam şişemize şimdi Yasemin Liva sirkemizi dolduruyor. Doldur kızım, daha yetmez o. Ayağa kalkabilirsin istersen. Şişeni biraz eğ kızım.
Bitti mi?
Biraz daha doldurabilirsin anneciğim. Biraz daha. Herhalde yeterli olacaktır kızım.
Yeter.
Evet.
Altta karbonat.
Karbonat onun içine değil, balonun içine.
Tamam. Açar mısın?
Tabii ki de açarım senin için. Doldur bakalım karbonatını.
Kaç?
Doldur anneciğim.
Bu yok gibi karbonat.
Biraz daha doldur.
Tamam.
Herhalde yeterli olacaktır.
Evet, yeterli.
Ben şimdi senin için bunu şişeye geçiriyorum. Sonra sen döndüreceksin.
Şey, evet, göndereceğim.
Sonra sonucu hep birlikte göreceğiz.
<laughs> Sonra vardan şöyle çevir.
Heyecanlı mısın Yasemin Liva?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Çek bakalım elini, şişecek mi balonumuz? Bekliyoruz bakalım. Balonumuz gerçekten şişiyor. <laughs> Yasemin Liva, balonun şişiyor. Evet, kocaman oldu. Arkadaşlar bakın Yasemin Liva'nın balonu nasıl şişti. Kocaman bir balonun oldu Yasemin Liva. Hala şişmeye <laughs> devam ediyor.
Allah.
Korkma kızım, korkma, bir şey olmaz, gel. Bakın arkadaşlar, Yasemin Liva'nın balonu kocaman oldu. Otur anneciğim. Yasemin Liva balonun patlamasından korktu. Ama balon patlamaz. Yasemin Liva ne kadar büyük balonun oldu. Mutlu musun?
Bırakar mısın?
Beğendin mi bu deneyi? Beğendin mi bu deneyi?
Evet.
Arkadaşların da yapsınlar mı?
Evet.
Peki balonunu şimdi şöyle biraz yanına al, seni de görelim. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar biz bugün kendiliğinden şişen balon deneyi yaptık ve çok eğlendik. Yasemin Liva'nın kocaman bir balonu oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.